Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soruyorsanız şükür iyiyim. İyi diyelim, iyi olsun. Vallahi şöyle bir dedim soğan doğrayayım. Terapi dozunuzu alın. Heh. Hatır kutur hatır kutur. Ben de iki on soğan doğramadım mıydı hemen başıma ağrılar giriyor. Soğan doğramam ve yemem lazım. Ne yapacağım biliyor musunuz mu bunu? Patates haşlıyorum. O patatesin içine doğrayacağım. Bunu salata gibi yapacağım. Çok güzel oluyor. Bir de çorba, yoğurtlu çorba yanına. Köyden gelen yarma. Yarmayı kaynattım. Şimdi çorba yapacağım arkadaşlar ona. Evet. Bir yağmur yağıyor, bir yağmur. Bugün de hep yağmur. Maşallah bereket de. Yani dışarı çıkılıp ne edilmiyor yağmurdan. İşte. Ne de yapacağım? Böyle işte arkadaşlar. Keyfim yok ya. Vallahi hiç keyfim yok niyeyse. Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun her şeye de. Ne bileyim ben, şükürler olsun da yok, keyfim yok. Size açık ve net söylüyorum yani. Hiç keyfim yok. Şu soğanı bir doğrayayım da biraz kendime geleyim dedim. Ha, bakın doğradık. Oh. Güzel. İlla ki soğan katılacak bir şey olması lazım arkadaşlar. Ha, manu nasıl fırladı önümüze. Manu. Ha, tamam. Şöyle arkadaşlar. Şunu da alalım da araya gitmesin. Ha, temiz tezgahım arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar bakın burada. Of, neyim var? Yarma kaynattım. Bakın. Bunu böyle de yenir arkadaşlar bu. Görüyor musunuz? Bakın. Şunun var ya üstüne, oh canım istedi ha. Hedik olurdu hedik. Bakın. Bunu böyle güzelce çorba yapacağım arkadaşlar. Yoğurtla üstüne yoğurt koyacağım. Biraz bir avuç nohut atacağım. Haşlama nohut. Bunu çorba yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bakayım tadına pişmiş mi? Pişmiştir. Kaynattım onu. Hmm, çok güzel. Neyse. Gelin şu çorbamızı yapalım. Onu, onu şeyin içine katacağız. Patatesin. Bunu bir çorba yapalım. Haydi gelin. Onu ayırıyorum. Heh, evet arkadaşlar, şimdi bu küçük tencere de büyük tencerenin içine şöyle boşaltalım.
Ha, dibinde varmış. Bunu çorba yapacağız arkadaşlar şimdi. Biraz soğudu. Şimdi içine yoğurt koyuyoruz arkadaşlar. Ha. Şöyle yoğurtlarımızı güzelce. Ha. Şöyle yoğurt güzelce içine boşaltıyorsunuz ve karıştırıyorsunuz arkadaşlar bunu böyle. Biraz daha yoğurt koyalım şurada. Ha. Hı, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha. Bunu böyle güzelce, aman döktüm. Bari Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Döktüm ya. Size göstereceğim diye. Neyse olsun hadi. Şurayı bir temizleyeyim. Neyle temizleyeceğiz? Dur kapatayım videoyu. Kapatayım kapatayım. Ama sanki niye kapatayım ki? Kapatmayacağım. Şimdi videoyu kapattı diye ona da laf ederler. Ha? İşte bu kadar. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha. Güzel oldu. Çok güzel bir şekilde karıştırdım arkadaşlar. Size şöyle eğdiriverince döküldü. Uf. Şimdi bunun üstüne bir damlam su koyup bunu karıştıracağız arkadaşlar. Kaynayana kadar karıştıracağız. Gelin. Evet arkadaşlar, şimdi içine birazcık su koyalım. Ha. Kaynayana kadar karıştıracağız arkadaşlar bunu. Hı. Şöyle. Gördünüz mü? Hı. Biraz karıştıralım, hemen kaynasın. Üstüne biraz daha su koyacağım, durun. Şöyle. Bunu az su koydum ki karışsın. Karıştırdıktan sonra kaynar su koyarız üstüne. Şimdi bunu karıştıracağız. Sonra içine nohut atarız. Nane, yarpız yapacağız üstüne. Hı. Evet arkadaşlar, kaynayana kadar karıştırıyor. Bakın hafif kaynama derecesine geldi. Burada da patatesi düdüklüye koydum. Şimdi burada da yağsını yakıyor arkadaşlar. Az tereyağı. Bu şeyi atacağız üstüne. Bunu bir yakalım güzelce. Ha. Bu biraz daha karıştıralım. Kaynayana kadar karıştırıyor. Bırakmayın ha. Bakın nane, yarpuz. Köyden getirdiğiniz yarpuz varsa yarpuz da çok güzel oluyor. İçine de benim ben nane attım şimdi arkadaşlar. Yeter bu. Hı. Şöyle tam kaynıyor. Az kaldı arkadaşlar. Şu yağın altını kapatayım da yanmasın. Yeterli çünkü o. Güzel oldu. Çorbamız kaynadı. Kaynayınca bıraktık arkadaşlar. Bakın. Ki karıştırmayı bırakıyoruz. Daha sonra o şeyimizi içine atıyoruz. Bakın. Yağımızı. Bunun içine soğan da yakabilirsiniz arkadaşlar.
Hı. Gördünüz mü? Harika bir şekilde oldu çorbamız. İçine aa, nohut atacağım. Hep nohutu unutuyorum ya. Birazdan nohut atayım. Nohut zaten konserve nohut atıyorum içine pişmiş. Ah, tamam. Şimdi bu güzel bir kaynasın. Şu tavayı da bir çarkalamak lazım. Ee, nohutlarımızı da atalım içine. Oh! Nefis bir şekilde. Şimdi biraz kaynasın arkadaşlar. Bakın. Harika bir şekilde oluyor. Hadi. Oh, çok güzel oluyor buna. Rengi açık mı olmuş? Açık gibi görünüyor sanki rengi. Yok. Açık da değil. Sanki az yoğurt gibi olmuş. İki kutu yoğurt koydum içine. Sanki öyle görünüyor değil mi arkadaşlar? Şimdi tuz atalım arkadaşlar şöyle. Tuzunu unutmayalım. Ha, tuz köyünden gelen tuz. Ha. Haydi bakalım kaynasın arkadaşlar bu biraz. Zaten bunu ben bu yarmayı düdüklüde pişirdim. Aslında pişti de. Bu bugün ben bunun rengini hiç beğenmedim ya. Sanki yoğurdu az gibi oldu. Ama yok ya az değil. Işıktan öyle. Neyse ışıktan değil. Biraz böyle bir kaynasın. Kendine gelir daha. İyi değil mi yoksa şey yarma. Memleketten geldi bu yarma. İlk defa pişiriyorum bundan. Ne bileyim ben bakın hele. Çok güzel de pişti. Neyse haydin arkadaşlar. Patatesimin havası gitmiş midir ki? İçine patates koydum, haşladım arkadaşlar. Hamsiyemize. Güzel kaynadı arkadaşlar. Yeter. Gördünüz mü? Rengi de yerine geldi bakın kaynadıkça. Ha. Şimdi bunun ağzını kapatacağım arkadaşlar. Bu sıcağıyla pişsin. Şey gitti mi ki? Gitmiş havası. Patates. Patates haşladım ya. Of! Barına güzel pişmiş. Üç dakika kaynadı, kapattım arkadaşlar. Şu üsttekilerden alayım arkadaşlar. Hah. Evet arkadaşlar, ben e, bunu böyle kabuklu, daha vitamini içinde kalıyor diyeyim. Ben hep kabuklu şey yapıyorum. Haşlarım. Vallahi. Kabuklu mu, kabuksuz mu derseniz ben kabuksuz. Bazısı da hemen e, kabuğunu soyuyor, haşlıyor ama o zaman ben sevmiyorum. Ya aynı tad olmuyor arkadaşlar. Böyle hmm, daha lezzetli. İnanın ki. Ha. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Ha. Bunu da soyacağım da ben aslında oh bak şuna bakın, şuna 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 şuna. Haydi. Ha.
Nefis. Bunu böyle e, eziyorum arkadaşlar. Hah. Gördünüz mü? Ezdiniz. Ezdikten sonra o doğradığımız soğan var ya. Soğanı bu ne kadar güzel patatesimiz. Kumpirlik ya. Varı çok güzelmiş. Arkadaşlar. Çok güzel. Bunun üstüne birazcık şey biber, toz biber. Ama çok kaçtı. Birazcık da pul biber. Birazcık da tuz atıyoruz arkadaşlar. Şöyle çimtik. Tuzum kalmamış da. Ha. Şimdi bunun üstüne şu soğandan koyuyor arkadaşlar. Bakın. Ha. Tamam. Şunu da kullanacağız. Şimdi daha ev halkı yok. Ev halkı gelsin. Size göstereyim şimdi bunu nasıl. Of. Abo, yeme de yanında yat. Harika bir şey oldu. Ellerime sağlık. Bakın arkadaşlar. Bu bizim köy yerinde çok yapılır. İsteyen maydanoz da doğrar. Ben doğramıyorum arkadaşlar. Ben bunu böyle sade böyle harika bir lezzet. İçine karabiber isterseniz atın. Ben atmıyorum. İşte böyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Tamam haydi. Gördünüz. Çorbamızı da koyalım, tadım yapalım gelin. Bunu da tana zaman kapattım var ya, sıcağıyla böyle kaynıyor. Ha bir tadım yapalım şöyle az bir şey koyayım. Bunu devireceydim ha. Ha. Kameraya değiyor ya. Siz görün deyin böyle yakın çekim yapıyorum. Ne kadar güzeller. Şuna bakın hele ne kadar güzel. Haydi tamam haydi gelin tadım zamanı. Çorbamız. Bakın çorbamız çok harika bir şekilde oldu. Evet. Gel gelelim olmazsa olmazımız yufka. Bakın şimdi bu yufkanın içine bunu şöyle dürersiniz. Ha, göstereyim size. Ondan sonra şöyle hepsine dürmeyeceğim. Size göstermek için. Şöyle bakın. Ha, üstüne birazcık daha koyun. Ha. Şimdi bu bu bundan çok güzel olur arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Bakın. İşte bu. Yaz günü olursa içine yeşillik de koyabilirsiniz de bu böyle daha güzel arkadaşlar. Çok harika oluyor. Hı. Afiyet şifa olsun yiyeceklere. Ben yaptım arkadaşlar. Çorba. Ne çorbası? Yarmayla yapılmış. Tarhana çorbası diyor. Yayla çorbası, yoğurtlu çorba. Ne derseniz deyin arkadaşlar işte çorba. Haydi afiyet şifa olsun yiyeceklere. Selamlar herkese.